Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın İzmir'de son bir ayda korona virüsü hastasının %42 arttığını söylemesine rağmen bugün Cuma pazarında olağanüstü bir kalabalık var. Olağanüstü bir kalabalık var. Gördüğünüz gibi vatandaş burada sosyal mesafeye uymuyor. Bazı vatandaşlarımızın da maskesiz olduğunu görüyoruz. Evet. Ancak görüyoruz satıcılar pandemi kurallarına uyuyor. Evet. Kolay gelsin. Evet.
5 kilo, 5 kilo, 5 kilo, 5 kilo.
Kalabalığı görüyorsunuz. Yoğun bir kalabalık var. Evet, bazı satıcıların maskesiz olduğunu, maskelerini kollarına taktığını da görüyoruz. Evet, şuradaki kalabalığı görüyorsunuz. Yani vatandaş iç içe. Vatandaş iç içe. Nasıl pazar bugün? Pazar nasıl?
Vallahi işler normal abi ya.
Bayağı bir kalabalık.
Kalabalık da fiyatlar yüksek geliyor abi ya.
Fiyatlar yüksek geliyor.
Fiyatlar yüksek abi.
Evet, soğanı kaça veriyoruz?
2 lira.
2 liraya soğan veriyoruz ama müşteri yok. Evet, gördüğünüz gibi kalabalık, yoğun bir kalabalık var ama satıcı maalesef memnun değil. Evet, görüyorsunuz bir satıcımız da koluna takmış maskesini. Evet, zabıta denetiminin olmadığını da görüyoruz. Vatandaşların kucak kucağa olduğunu da görüyoruz. Ve evet, sosyal mesafe diye bir şey yok pazarda. Sosyal mesafenin olmadığında, evet, şuradan gelen kalabalığı görüyorsunuz. İçlerinde maskesizler de var. Ve bu nedenle de işte bildiğiniz gibi pandemi İzmir'de %42 artıyor. Merhaba. Sizi tanıyalım.
İbrahim.
İbrahim Bey, ne diyeceksiniz pazarın bu durumuna?
Vallahi şöyle söyleyeyim, herhangi bir tedbir yok. Yani herkes iç içe. Öyle söyleyeyim.
İzmir'de biliyorsunuz Sağlık Bakanı açıkladı, %42 artış var.
Bunu
Pazara göre normal mi?
pazara göre aslında normal değil ama millet ihtiyaçlarını karşılamak için yapacak başka bir şey yok.
Evet. Sosyal mesafe yok bazı kişilerde, evet bak.
Maalesef, maalesef sosyal mesafe yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İbrahim Bey'in de dediği gibi görüyorsunuz, sosyal mesafe yok burada. Herkes sanki pandemi yokmuş gibi, burada alışverişini yapıyor. Görüyorsunuz. Evet. Evet, şöyle kalabalıkları alalım. Oldukça yoğun bir kalabalık var. Pazarın girişinde bir denetim yok. Herhangi bir tedbir de yok. Evet, vatandaş büyük bir çoğunluğu maskeli, ancak işte sosyal mesafeye uymamaları, sosyal mesafeye uyulmaması, evet, satıcılarımızın maskesini böyle suratında yarıya kadar indirmesi maalesef pandeminin yayılmasına sebep oluyor. Daha geniş tedbirler alınması gerekiyor pazar yerinde. Çünkü pandeminin merkezi burası. Pandeminin merkezi. Evet. Görüyorsunuz işte bir domates tezgahının başında maskesiz bir satıcı ve yoğun bir kalabalık. Gördünüz işte bayanlar o kadar yakın ki birbirlerine neredeyse düşeceklerdi. Ve maalesef pazarımızın durumu bu. Yani koronavirüs açısından işler acısı bir pazar bugün. Şöyle arıyorum zabıta memuru var mı diye ama <laughs> maalesef bugün evet, yani şöyle kenarlara bakın, tezgahlar toplanıyor ama yine de vatandaş yoğun bir şekilde, evet, vatandaşlarımızın çoğu maskeli. Fakat bütün sorun burada. Gördüğünüz gibi maalesef sosyal mesafeye maalesef uyan kimse yok. Herkes akın akın, evet. Şu göbekteki kalabalığı görüyorsunuz hala.
Evet. Vatandaşların görüyorsunuz 65 yaş üstü ama vatandaşımızın maskesi yok. Pazarcılarımızın hepsi hemen hemen maskeli. Kolay gelsin. Evet. Oradan el sallıyor. Biz de sana el sallıyoruz. Ama işte bakın yaşlı bir amcamızın maalesef maske takmıyor. Evet, şu kalabalığı görüyorsunuz. Burada da oldukça yoğun, oldukça yoğun bir kalabalık var. Sosyal mesafe yok. Sağlık Bakanımız %10'a düşürüldüğünü söylüyor ama halkın buna uymaması, sosyal mesafeyi korumaması maalesef pandeminin artışına neden oluyor. İşte tezgahları görüyorsunuz. Evet, satıcıların maskesiz olduğunu görüyorsunuz ve vatandaşın yoğunluğunu görüyorsunuz. Evet. Bugünkü cuma pazarımız böyle kalabalık.